Bugün de çok imamlıyız. Bir dakika, ben 8 bitle hiçbir zaman oynamadım. Bir ara oynadım tek. Kaç yıl önce oynadım onu da bilmiyorum. Kaç ay geçmiştir? Uy. Bu arada ben Çin şeyini Nadu'nu getirttirdim. Bugün deneyeceğiz onu. Bugün. Her şey bugün. Lan ne oluyor? Bunun atışları o kadar uzun muydu? Piper Song tutorial gibi. Lan! Canı o kadar çok muydu lan bunun? Bana mı öyle geldi, az mı hasar aldı? Şimdi bilmiyorum ki. Lan kaç yıldır bana Penny böyle yapıyor. İki vuruşta beni atacak. O durum. Bak Penny, Allah seni cezanı versin ya. Kaka mı? Lan abi kaka diye bir karakter mi olur ya? Allah sizin ya. Sizin yapacağınız şeyin de ta yani. Abi kaka diye nickname mi olur ya? Siz ne geçiyorsunuz oğlum bende? Kaka. Otistik misin nesin lan? Gazın içinde duruyor piş. Lan? Kendisini öldürdü lan Penny. Lan. Hayatımda ilk kez o kadar otistik bir insan görüyorum ya. Kendisi geberdi. Silah gebermedi. Be. Allah şükür silahı da geberdi ya. Ananı avradını. Biz yandık. 8 bit song tutorial. 8 bit. Hido de kawina mul. Hido de kawin tendeun. Yine ölürsem çok kötü olur. Hido di kawina mul. Hido di kawin tendeun. Amwana luna. Ver am yamur am yamur. Ve pagina ver am yamur am yamur. Non si vita mujer. Am yamur am yamur. Am yamur am yamur. Gel lan dipten seni geberteyim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelme abi, vazgeçtim. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi. Abi beni öldürmeyin abi. Abi geldiler abi. Suriyeliler gidin lan buradan. Git lan buradan. Lan lan. Aga. Neredesin aga? Aga. Ya! Ne yapıyorsun? Kankim nerede? Be, geberdik. Kupa kasacağız dedik. 150 milyar tane kupa verdik. Ne biçim bir iş. Neyse bugün bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ben.